2 ve 2'yi kullanabilirsiniz. Mesela derişikten efendim 0,1 molar 50 mililitre hazırlayacağınız zaman HCl derişikten ne dersiniz? M1 V1 eşittir M2 V2'den. İşte 0,1 molar hazırlayacağım. 0,1 çarpı 50. Nereden hazırlayacağım? 11,4 molardan hazırlayacağım. Ne kadar almalıyım dersiniz. Bulacağınız V mililitre, burası mililitre olduğu için mililitre çıkacak. 5 bölü 11,4 o da eşittir. 50 0,40 küsur mililitre alınır. İşte 50 mililitre tamamlanır diyeceksiniz. Arkadaşlar çözelti hazırlamalarla ilgili anlatacaklarımı böylece burada bitirmiş oluyorum. Şimdi bunları hepsini bilmenize dayanan diğer konulara geçiyorum. Diğer konularda bize yardımcı olacak bir terim vardır. Otoprotoliz diye bir terim. Otoprotoliz. Arkadaşlar otoprotoliz iki çözücü molekülünün katyon ve anyonlarına ayrışmasına deniyor. Ne gibi mesela? Su gibi. Su bir çözücü biliyorsunuz. İki su molekülünün tabii ki dengeye göre hidronyum ve hidroksit iyonlarına ayrışmasına otoprotoliz diyoruz. Mesela başka ne için yazabiliriz? Metil alkol için yazabiliriz. Metil alkol, 2 mol metil alkolü. Efendim metil alkol OH bir tane proton verecek. Şuraya o zaman artı olacak. Artı diğer molekülde proton gitmiş olduğu için eksi kalacak. Metoksi diyoruz. Eksi bir değerlikli. Efendim iki tane asetik asit. Ortam asetik asit. Denge asetik asit iki tane hidrojen iyonu artı olur. Diğerinde asetat kalır. Tanıyorsunuz asetatı. İki tane amonyak eşittir. Birinin hidrojenini alacak, NH4 artı olacak, diğeri NH2 kalacak. Anlaşıyor muyuz? Ve başka verebileceğimiz bir örnek asetik asit, metil alkol, su. Evet. Bu arada biz bunlara şunu da belirtelim. Şu da eşlenik baz. Bu asitti. Pardon. Şurada mesela bu asitti, bu eşlenik bazı şeklinde tanımlıyoruz. Daha sonraki örneklerde. Şimdi vereceğim onu.
Daha önce de asitleri veya bazları sanki öyle hatırlıyorum, ayrışma derecelerine göre kuvvetli veya zayıf diye tanımlamıştık veya ilk defa tanımlıyoruz belki. Mesela hidroklorik asit kuvvetli bir asit olduğu için suyu göstermezsek direkt böyle gösterebiliyoruz. Mesela bu klorür hidroklorik asit konjüge bazıdır. Efendim zayıf bir asit yazalım. Asetik asit. Çift yönlü okla gösteriyoruz. Çünkü zayıf adı üzerinde. Asetik asit, asetat COO eksi artı H artı. Mesela bu konjüge bazdır. Konjüge bazı. Konjüge eşlenik. Asidin konjüge bazı. Benzer şekilde amonyak yazalım. Amonyak tabi tek başına yazamıyoruz suyla. Bunlar aslında su vardı. Biz suyu göstermedik. Yine çift yönlü okla amonyum artı geriye OH kaldı. Mesela amonyum amonyak bazının konjüge asididir. Konjüge asididir. Eşlenik asididir diyoruz. Benzer şekilde nitrik asit, sülfürik asit içinde bakın bu da bir asit hatırlıyorsanız HSO4 eksi artı su hidronyum artı sülfat. Neydi bunun adı? Bisülfat idi. Sülfat bunun neyi olur? Konjüge bazı olur. Konjüge bazı. Kimin? Bisülfat asidinin konjüge bazı olur. Böylece bunlardan da biraz değinmiş olduk. Ve şimdi bölümün adını stokiyometri koymuştuk ama zor oraya geldik şimdi. Geçen canlı ders bölümünde. Stokiyometri diyoruz. Stokiyometri yazayım önce bir. Stokiyometri. Arkadaşlar stokiyometri reaksiyona girenlerle çıkanlar arasındaki kütle ilişkilerini inceler. Neymiş demek ki? Reaksiyona girenlerle çıkanların kütle ilişkileri.
İlişkileri stokiyometri olarak tanımlanır diyoruz. Bir örnekle bunu anlamaya çalışalım. Sorumuz şu. 2,33 gram sodyum karbonat, 2,33 gram sodyum karbonat gümüş nitratla reaksiyona girmesi için gümüş nitratla reaksiyona girmesi sonucu kaç gram gümüş karbonata dönüşmesi için, evet, reaksiyona girdiğinde kaç gram gümüş nitrat harcanır? Kaç gram gümüş nitrat harcanır veya gereklidir? Bir başka soruda kaç gram ürün oluşur diyebilirdik. Arkadaşlar bunun için bütün işlemler reaksiyon üzerinde yürüyor. Reaksiyonu tekrar yazıyorum. Bakın sodyum karbonat artı gümüş nitrat eşittir. İyonlar yer değiştirecek. Bu bir çökme reaksiyonudur. Gümüş karbonat oluşur. Sodyum nitrat oluşur. Gümüş karbonat ok, böyle okla gösteriyorum. Çöktüğünü ifade etmek için. Şimdi demek ki olayları reaksiyona gösteriyoruz ve reaksiyonlarda ilk yapacağımız iş denk midir, denk değil midir? O halde burada denkleştirmeyi de, genel kimyada göre denkleştirmeyi de hemen vermiş oluyorum. Bakıyoruz şurada iki tane gümüş var ama burada bir tane gümüş var. Ben o zaman bunun önüne 2 koymamız gerekiyor. Bunun yerine 2 koyunca 2 nitrat oluyor. Burada da 2 sodyum var zaten. Bunun yerine o zaman 2 sodyum koymamız gerekiyor. İşte 2 sodyum koyunca 2 sodyum. Nitrat 2 tane vardı, 2 tane nitrat oldu. Karbon bir tane var, bir tane var. 2 gümüş. Şimdi denklemimiz denktir. Ve denkleştirilen denklemde işlemleri mol üzerinden yürütüyoruz. Yani diyoruz ki gerekli gümüş nitrat mol sayısı, gümüş nitrat mol sayısı eşittir. Buraya bakalım. Gümüş nitrat bunun kaç katı arkadaşlar mol olaraktır bunlar? 2 katı değil mi görüyorsunuz? Öyleyse 2 çarpı diyoruz N sodyum karbonat diyoruz. Anlaşıyor muyuz? Öyleyse eşittir 2 çarpı mol sayısını bulmak istiyoruz.
Bulabilir miyiz sodyum karbonatın mol sayısını? Bulabiliriz. Bakın 2,33 grammış. Mol sayısı neydi? Gram bölü 2,33 gram. Molekül ağırlığı 106 diye verilir veya siz bulursunuz atom ağırlıklarından. Bölü 106 diyoruz. Molekül ağırlığı. O zaman 2,33 yaklaşık 0,023 çarpı 2 0,046 0,049 olsun mesela. Mol olur. Mol gümüş nitrat olur. Gümüş nitrat. Oradan da gramını bulabiliriz. Mol biliyorsak gramdan E'yi çekiyorduk. Mol eşittir gram bölü MA, gram eşittir MA çarpı mol sayısı 0,049 çarpı bunun molekül ağırlığı 48, 52, 108 daha 160 mı olur? 48, pardon 62, 108 daha 170 olur. Çarpı 170. 170 gram. O da eşittir. 0,1 olsa 1,7 yarısı 0,85 yaklaşık. 0,85 gram gümüş nitrat gereklidir diyoruz. Arkadaşlar bu bir stokiyometre ilişkin bir örnek idi. Pardon. 0,85 değil de çocuklar 8,5 galiba. 0,1 olsaydı 17 olurdu. 0,05'tir. 0,1, 0,05'ti. Evet. Şurası 8,5 olur. Yaklaşık. Şimdi bir başka soruya bakalım. 25 mililitre 0,2 molar gümüş nitrat. 25 mililitre 0,2 molar gümüş nitrat ile 50 mililitre 0,08 molar 50 mililitre 0,08 molar sodyum karbonat. Sodyum karbonat reaksiyona girdiğinde kaç gram gümüş karbonat oluşur? Kaç gram gümüş karbonat oluşur? Sorumuz bu.
Evet. Arkadaşlar burada ben bunu da çözeyim, öyle bırakayım. Bunu da çözüp öyle bırakayım. Hemen anlaşılacağı gibi şu ikisinin çarpılmasında milimolü buluyorduk. Bu da ne eder? 5 milimol eder. Bu ikisinin çarpışmasında 4 milimol buluruz. Şimdi formülü tekrar yazarsam sodyum karbonat artı gümüş nitrat, bunun önüne 2 koyuyorduk. Eşittir gümüş karbonat artı 2 sodyum nitrat oluşuyordu. Şimdi bu kaç milimol varmış? Sodyum gümüş nitrat 5 milimol varmış. 5 milimol. Bu ne kadar? 4 milimol. Mesela buna göre yaparsak 4 milimolun harcanması için, reaksiyona girmesi için kaç katı lazım? 2 katı lazım. 2 kat 8 var mıdır? 8 yoktur. O zaman hesapları gümüş nitrata göre yapacağız. Buna göre yapmayacağız. İşte buna sınırlandırıcı bileşen diyoruz arkadaşlar. Buna göre yapacaksak 5 milimol ile pardon 2 milimolda 1 milimol reaksiyona giriyorsa 5 milimolda 2,5 milimol girer. Ve ne kadar bu oluşur? Yine yarısı kadar bu oluşur. Yani 2,5 milimol. 2,5 milimol oluşur. Bunun yarısı sınırlandırıcı bileşen budur. Sınırlandırıcı bileşen diyoruz buna. 2,5 milimol buysa 2,5 10 üzeri eksi 3 mol olur. O da eşittir gram bölü MA. Oradan gram eşittir 2,5 10 üzeri eksi 3 çarpı bunun molekül ağırlığı, gümüş karbonatı molekül ağırlığı nedir? İşte gümüş karbonatı molekül ağırlığı 348 mi acaba? Sonuçta size bırakıyorum bunu. 108, 216, 218, 228, 278, 276 olur. 276. O da eşittir. Bir değer bulursunuz. Arkadaşlar dersimizi burada bırakıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere diyoruz.